ECOBOR ailesinden herkese merhaba. Bugün Balıkesir Erdek Turan Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Metin Bey ve Remzi Bey var. Onlarla birlikte zeytin ağaçlarımızda ECOBOR uygulamasından bahsedeceğiz. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler.
İyi günler. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Metin ALTEPE. Buradaki bahçe sahibiyim.
Hı hı. Burada Remzi Bey uygulamalar yaptı. Hani biz program öncesinde konuştuk ama bahçenin eski halinden bahsedelim biraz. Burada ne gibi bir durum vardı? Ecobor'la tabii tanışma hikayemizden de kısaca bahsedelim.
Evet, sadece zeytin değil de öteki meyve ağaçlarımda da büyük bir gelişme oldu. Bir kayısım vardı, kuruyacak diye beklediğim kayısı. Ecobor'un sayesinde bu sene bir ağaçtan en azından 100 kilo kayısı aldım. Ve şu anda şimdiye kadar hiç patlıcan, domates, biber alamıyordum. Onları fazlasıyla aldım. Hiç alamıyordum. Patlıcana genelde o kahverengi böcekler vardı.
Evet.
Onlar çok musallat oluyordu burada. Fakat bu sene şu anda hiçbirinde öyle bir böcek de yok.
Hı hı.
Yani hiçbir zehir kullanmadım. Ecobor'dan bu bahçeye, Ecobor'dan başka bir şey girmedi. Şu zeytinlere bakın.
Evet.
Dağlar kadar, yanındaki komşulara bakıyorum. Dağlar kadar fark var.
Tabii aynı toprak, aynı iklim.
Yani pek anlamıyorum çünkü. Evet, pek anlamıyorum da renginden çıkartmaya çalışıyorum.
Hı hı. Tabii.
Çünkü aynı toprak. Çünkü bu kirli toprak, bu kaya gibi bir şey.
Hı hı.
Bu kayada şu zeytin var.
Evet, topraktan zaten bahsetmek gerekiyor.
Toprak çok verimsiz.
Hatta şurada basamak yapmışız aynı yerden öyle.
Toprak çok verimsiz. Evet. Şu anda beton.
Evet.
Toprak beton yani.
Evet, beton gibi.
Betonda çıkıyor bu ağaçlar. Bu ekim de dışarıdan toprak, dışarıdan gelme toprak.
Hı hı.
Şey toprak yani çok verimli bir toprak da değil.
Yığma tekniği. Evet.
Ama bu ECOBOR sayesinde belki kayanın içinde bile çiçek herhalde bu.
Tabii yani ağaç kendini nereden nasıl besleyebiliyorsa aslında zaten bazı bölgelerde zeytin ağaçlarının ya da bazı ağaçların kayaların arasında da işte üzüm bağlarının olduğunu da biliyoruz.
Evet. Evet.
Vahşi doğada kendiliğinden yetişen yabani olan ürünlerin kültüre alındığında da aslında ECOBOR uyguladığımızda çok daha farklı verim elde ettiğini biliyoruz. Dilerseniz de Remzi Bey'e dönelim.
Bir de şeyi söyleyeyim ben. Üzüm. Şimdiye kadar ben hiç üzüm alamamıştım.
Evet. Hı hı.
Şu anda o kadar çok üzüm var ki. Hiçbirinde de şey yok. Yani böcek yok.
Evet.
Yaprakları çok güzel.
Evet, külleme de görmüyoruz.
Üzüm çok verimli.
Yani mantarla ilgili bir sıkıntı da yok.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben şaşırdım yani. Hele mesela Ecobor'un altındaki çimlerim vardı. Normal çimler. Normalde 10 santim, 15 santim büyüyen çim geldiğimde 1 metreydi. Yani kışın attım mesela şey topladıktan sonra ağaçlara attım şeyden yetkilendim şimdi.
Maşallah diyelim. Hı hı. Şimdi Remzi Bey'e döneceğiz. O bu bahçede bazı uygulamalar yaptı. Ama aranızda bir ufak şaka var.
Evet.
Ondan da bahsetmek istiyoruz.
Evet.
Merhabalar herkese öncelikle. Ben buraya geldiğimde zaten Metin abimizin aile dostumuz, yıllardır görüşürüz. Bu sene burasının budanmasını istedi benden. Ben biraz acımam ağaçlara kesinlikle.
24-25 tane ağaç var burada. Katliam tarzında bir kesim yaptık. İşin gerçeği. Ama Metin abiye de bakıyorum. O da bir şey demiyor. Devam ediyor. Yani kökünden söksen de önemli değil.
Tabii içinden neler dediğini bilmiyor.
<laughs> Evet. Lakin dedim merak etme, Allah nasip ederse dedim bu ağaçlar dedim toparlayacak. Sonra bizi Ecobor'la tanıştırdı Metin abimiz. Otomatik olarak biz bunu tabii ki nasıl bir şey olacağını bilmiyoruz. Çünkü biz normalde ağaçlarımızda kesinlikle işte göz taşıdır, bordo bulanıştır vesaire şeylerle özellikle yaprak dökümünü, yani halkalı leke bizim burası maalesef kuzeye açık, yağışı bol olan bir yer. Kendim zaten buralıyım ben, Turanköylüyüm. Burada en büyük sıkıntımız o. Yani önemli olan biliyorsunuz dal, döl, bal olayına geçmemiz için bir yaprak mutlaka ağacın üzerinde olmak zorunda.
Kesinlikle.
Fakat biz yaprak dökümü olduğu zaman zaten mantar hastalıklar zaten mevcut. Fakat yaprak dökümü fazlalaştığı için biz dedik ki böyle bir ürünle de karşılaştık. Çok da memnun kaldık işin gerçeği. En fazla bizim bu Metin abinin bahçesi pilot bölge olarak uygulandı biz bu sene. Lakin baktık ki mevzuya, mesela ben burasını budadığımda inanın ağaçların üzerinde doğru dürüst yaprak da yoktu, dal da yoktu. Ama Ecobor'u gerçekten 4 defa uyguladık. Şu anda hani ürünümüz fazla yok üzerlerinde fakat bu genelde mevsimsel olan bir şey.
Evet, bölgede böyle bir sıkıntı vardı.
Bu bölgede maalesef büyük bir sıkıntı var. Yani çünkü işte çiçeklenme olur, o gün yağmur yağar ya da işte hava 3 gün 4 gün böyle değişik bir pozisyona girer. Çiçekler otomatik olarak üzerinde kurudu bu sene. Bu yıl böyle bir şey oldu.
Evet.
Yani Rabbim böyle nasip etti. Fakat kesinlikle yani normalinde şu görmüş olduğunuz bahçede hiçbir tane Avrupa'yı hiçbir gübre ya da işte hayvansal hiçbir gübre uygulanmadı. Vaziyet görüntülü, yani bakıyorum ben. Ben özellikle yani çekime başlamadan önce de ben her zaman gelir giderim buraya. Metin abi diyorum bak şu sürgünler diyorum mesela. Şu anda şu kılıç 20-25 santim boyunda. Kılıcın üzerinde ekstra kılıçlar var.
Evet.
Artı ağaçların üzerinde mesela sürgünler çok fazla. Çok şükür. Seneye inşallah daha güzel şeylerle karşılaşacağız. Çünkü işin enteresan tarafı bizim üretici olarak yani köylü olarak ya Türkiye Cumhuriyeti'ndeki herkesin istediği şöyle bir şey var. En güzel şey daha az maliyetle daha fazla verim almak, hem işten hem de zamandan tasarruf etmek. Derdimiz o. Yani ülkemizi üretelim. Sadece kendimize değil, biz ülkemize, biz Marmara Birlik mümessilleriz. Yani Marmara Birliği'nin Bu ülke için çok önemli bir şey olduğunu biliyoruz. Yani bugün Bursa o şekilde, Gemlik vesaire yerler. Bizler iyi ürün almak istiyoruz ve aynı zamanda en önemli şey, yani zararlı, insan sağlığına zararlı olan kesinlikle ve kesinlikle, yani patentli de dahil olsa ilaç kullanmamak. İlaç kullanmadan o ürünü almak. Yani biz şöyle diyoruz, slogan da Metin abiyle aramızda şey yaptık. Bugün at ECOBOR'u, yarın yıka meyveyi ye.
Kesinlikle.
Bizim derdimiz bu. Yani insanlara hiçbir şekilde, yani insan bedenine zararlı hiçbir organizmanın, hiçbir ilacın girmediği ve temiz ürünler. Yani temiz domatesinden tutun, meyvesinden tutun. Gerçekten Metin abi dedi bu sene biz çok güzel kayısı, 100 kilo kayısı vardı. Bu sene maşallah.
Maşallah diyelim.
Yani gelen herkes ikram edildi, herkes yedi. İnşallah seneye de bu kadar güzel mücadele verdik. Seneye de daha güzel. Bu sefer zeytinlerle sizleri ağırlarız inşallah burada.
İnşallah.
Muhabbet ederiz yine, zeytinleri de görürsünüz. Diyeceğim yani gerçekten ben bir kere benim için en önemli şeyden bir tanesi milli. Benim için milli. Vatanımda çıkan borun ve bir Türk firmasının yapmış olduğu bir şey. Benim için çok önemli bir şey. Ben milliyetçi bir insanım. İnşallah sadece bizler değil, bizim gibi bir sürü insan en temizinden, ilaçsızından, en doğalından, organik olarak ürünlerini alıp evlerinde gönül rahatlığıyla tüketmek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim bu açıklamalar için. Aslında biz de firmanın temelinden beri aynı şeyi dile getirmeye çalışıyoruz. Kendi ülkemizin katma değer olarak yüksek bir değeri olan bor madenini dışarıda işlenip tekrar almaktansa kendi içimizde, kendi imkanlarımızla bunun üretilmesi, işlenmesi ve kendi üreticimize sağlanmasının peşindeyiz. Bu konuda çalışmalarımızı yapıyoruz. Tabii sizlerin de, Metin Bey'in de, hatta şundan da bahsetmek isteriz. Sağ olsun kendisi bu bölgede ciddi anlamda ürünü tavsiye edip etrafında denettiriyor da. Onu da biliyoruz.
Allah razı olsun.
Yani kesinlikle hani bu tabii yurt dışında da var.
Bütün dünyada, bütün ülkelerde, evet, bütün ülkelere tanıtmaya çalışıyorum.
Bu mesela çok önemli bizler için çünkü
Vatanımı seviyorum, vatansever olarak söylüyorum.
kesinlikle böyle bir değerin, milli bir amacın eşe, dosta kendimiz başlayarak daha sonra tabii imkanlar doğrultusunda farklı ülkelerde de tanıtılması bizim adımıza da gurur verici.
Muhakkak.
Ben de hani firmam adına da size teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Son bir cümle alacağım sizden. Hani sizden başlayalım hatta. Buradan diğer üreticilerimize ne söylemek istersiniz?
Allah daha bol meyve sebze, daha bol ürün almak için ve bunu ilaçsız olarak insanlara sunmak için. Yani bakın, her şeyden önce ben kendi ailemi düşünürüm. Ben zararlı bir etken maddeyi yemek istemem.
Kesinlikle siz ve bunu profesyonel şekilde insanlara ürün satan, insanlara gönül rahatlığıyla ürününüzü satıp insanları mutlu etmek için bence ECOBOR kullanmak çok güzel bir olay. Özellikle mesela Metin Bey'le biz bunu konuşmaya başladığımızda, ECOBOR'u tanıdığımızda bu ECOBOR'un özellikle bakın toprağımızı temizlediği, bu zamana kadar atmış olduğumuz ilaçların zararlı bütün etken maddelerinin temizlemesi zaten bizim için büyük bir faydadır yani.
Topraktaki o birikme yavaş yavaş çözülüp ECOBOR'un içerisindeki serbest amino asitlerle parçalanıp bitkilerin alabileceği doğal formuna çevrilmesiyle aslında bu dediğimiz şey mümkün.
Ne mutlu, ne mutlu. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Evet sevgili üreticilerimiz, bugün Erdek'teydik. Zeytin bahçelerinde ECOBOR kullanımından bahsettik. Farklı bölgelerde, farklı ürünlerde sizlerle olmaya devam edeceğiz. Bizi takipte kalın.